Özeray Investments olarak 30 yıllık deneyimimizle kendi arsalarımız üzerinde proje geliştirme, arsa tahsisi ve arsa satışında faaliyet gösteren bir yerel şirketiz. Geliştirdiğimiz projeler ile lüks ve yeniliği yeniden tanımlıyoruz. Exquisite, Greenville, Aurora Bay ve Carob Hill projelerimizin her biri ayrıcalıklı bir yaşam için tasarlanmıştır. Girne, Lapta bölgesinde denize sıfır konumlanan Türk Malı Exquisite projemiz ve denize çok yakın konumlanmış Greenville projelerimiz yer almaktadır. Girne, Tatlısu bölgesinde ise yine denize sıfır Aurora Bay ve harika dağ deniz manzaralı Carob Hill projelerimiz bulunmaktadır. Konut projelerimizin dışında Lefkoşa'da yer alan 60 parsel yüksek imarlı arsalarımız satışa sunulmuştur. Sizlere kısa sürede proje tamamlama garantisi ve sektördeki en profesyonel insan kaynaklarıyla çalışarak üst segment projeler sunmaktayız. Ayrıcalıklı arsa ve konut projelerimiz için bizimle hemen iletişime geçin.